Herkese selamlar. Umarım keyifleriniz yerindedir. Bugün bomba bir kıyaslama yapacağız. Buna bir büyük kapışma diyebiliriz çünkü son dönemin en çok tutulan iki kulaklığını kıyaslayacağım. Konuklarımızı davet ediyorum. Sağ elimde TaoTronics SoundLiberty elli üç Pro, sol elimde de Anker markasına ait R yüz modeli. Güzel bir şekilde kıyaslayacağım ve kendi düşüncelerimi söyleyeceğim. Bu videoyu da neden çektiğimi söyleyeyim. Çok fazla yorum aldım. Anker R yüz mü, TaoTronics SoundLiberty elli üç Pro mu diye çok fazla yazan oldu. Çok fazla soran oldu. Çoğu kişi de seçmekte zorlanmış ve böyle bir kıyaslama şu an için YouTube'da yok. Bana bu kişiler sorduklarında ben de arada kaldığımı fark ettim. O yüzden yan yana bir inceleme yapacağım. Hadi bakalım. İnceleme başlasın. Evet, kutuları yan yana koyalım. SoundLiberty elli üç Pro'yu daha önce hiç açmadım. Bu kutu daha önce açıldı. Kutu tasarımına baktığımızda R yüz modelinin kutu tasarımı çok daha güzel. SoundLiberty elli üçün, daha doğrusu elli üç Pro'nun çok daha sade. Direkt kutuları açalım. Buradan garanti belgesi vesaire. Diğer kutuyu da açalım. Evet, öncelikle hızlı başlangıç kılavuzları. Bunlara gerek yok. Ardından kutu içeriğine bakalım neler çıkıyor. Oğlum R yüzü de sıfır gibi paketlemişiz ha. Anker R yüzün içinden iki çift daha ekstradan kulak silikonu çıkıyor ve U S B tip C şarj kablosu var. SoundLiberty elli üç Pro'ya gelirsek de iki değil üç çift daha kulak silikonu çıkıyor ve yine U S B tip C şarj kablosu var. Kutu içerikleri bir çift kulak silikonu haricinde aynı diyebilirim. Şimdi geçelim kulaklıklara. Kutular bu şekilde. Anker siyah, TaoTronics beyaz. Bunlar benim elimdeki renkler. İkisinin de hem siyah hem beyaz modeli var. Şimdi hangisini tercih edeyim derseniz TaoTronics'te bu işi size bırakıyorum. Siyahını da denedim. Beyazı da gerçekten çok güzel. Tercih size kalmış. Herhangi bir avantajı dezavantajı yok. Ama iş Anker'e geldiğinde yüzey mat olmadığı için siyah parmak izi bırakıyor ve çok fazla leke gösteriyor. Yani fark etmez ben beyazda kullanırım diyorsanız beyaz modelini tercih etmenizde fayda var. Şimdi geçelim teknik kıyaslamalara. Anker ve TaoTronics diye bahsedeceğim. Tam isimlerini söylemeyeceğim. Anker iki bin yirmi bir yılında çıkan bir kulaklık. TaoTronics ise iki bin yirmi yılında, yani aralarında bir yıl fark var. Anker bir yıl daha yeni. Anker on milimetrelik sürücülere sahip. TaoTronics altı. Kulaklıkların şarjına gelelim. Anker altı buçuk saatlik bir kullanım sunarken TaoTronics altı saatlik bir kullanım sunuyor. Yani neredeyse aynılar. Ama şöyle bir farklılık var kutuların bataryaları. Yani doldur boşalt size sunduğu süreyi söyleyeyim. Totalde Anker yirmi beş saat kullanım sunarken TaoTronics otuz saat sunuyor. Yani takribi olarak TaoTronics'in kutusu bir kere daha fazla şarj edebiliyor kulaklıkları. Suya ve toza karşı dayanıklılık sertifikalarına gelelim. Anker I P X beş sertifikasına sahipken TaoTronics I P X sekize sahip. Ama şunu söylemek istiyorum. I P X beş ile I P X sekiz arasında Hiçbir fark yok kulaklıklar için söylüyorum. Çünkü sonuç olarak kulağınıza takıp suya dalmayacaksınız. O yüzden sıçramalara, toza, terlemeye, yağmura ikisi de fazla fazla dayanıklı. Bluetooth versiyonlarına gelelim. İkisi de Bluetooth versiyon beş sıfırı kullanıyor. Bu arada bu soru bana sürekli geliyor. Yine bir açıklamak istedim. Benim telefonum Bluetooth dört sıfıra kadar destekliyor. Bağlanır mı? Evet bağlanır ama Bluetooth beş sıfır teknolojisini kullanamaz. Yani iki cihazı bağladığınızda hangisinin Bluetooth versiyonu daha düşükse onun kullandığı maksimum Bluetooth versiyonunu kullanır. Yani şöyle örneklendireyim. Bir elinizde Bluetooth beş nokta ikilik bir ürün var. Bir elinizde de Bluetooth beş sıfırlık bir ürün var. Bu ikisini birbirine bağladığınızda Bluetooth beş sıfırı kullanarak iletişim kurarlar. Umarım anlatabilmişimdir. Yani bağlanmama gibi bir problem olmaz. Tüm telefonlarla uyumlular. Mikrofon bölümüne geleyim. Anker'de iki mikrofon bulunurken TaoTronics'te dört tane mikrofon var. dört mikrofon ne işe yarıyor onu söyleyeyim. Her bir kulaklıkta iki mikrofon var anlamına geliyor bu. Biri sizin sesinizi alırken diğeri de dışarıdan gelen sesi algılayıp kesmeye çalışıyor. Ama bunun için illa iki mikrofon gerekmiyor. Bazı teknolojilerle tek mikrofon sayesinde iki sesi ayırt edebiliyorlar. Zaten testlerini yapacağız. Nesnel olarak kararı siz vereceksiniz. Anker'de ekstradan çalıştırabildiğiniz, şurada da yazıyor, bir tane bas modu var. TaoTronics'te yok. Fakat ben bu iki kulaklığı da ayrı ayrı daha önce inceledim. Anker'in bu bas yükseltme modu çok böyle farklılık yaratmıyor demiştim. Hala aynı fikirdeyim. Yine bir yan yana kıyaslayıp kendi düşüncelerimi söyleyeceğim. Gelelim kontrollere. Anker'in kulaklıklarının üzerinde fiziksel bir buton bulunurken TaoTronics'te dokunmatik bir panel var. Şimdi hangisi avantajlı diye sorarsanız tabii ki fiziksel tuşlu olan. Çünkü kaçırma ihtimali yok. Ama aynı zamanda bir dezavantajı da var. Böyle kulağınıza her fiziksel tuşa bastığınızda tık tık diye bir ses veriyor. Malzeme kalitesine de değinelim. TaoTronics'in malzeme kalitesi bir tık daha iyi geliyor ele. Belki bu mat yüzeyinden kaynaklıdır bilmiyorum. Ama kapak sağlamlığı falan çok daha iyi. Anker'de biraz böyle kapakta esneme payı var. Kulaklıkları bir kulağımıza takalım. Hem duruşuna bakalım hem ergonomisine bakalım. TaoTronics SoundLiberty elli üç Pro'nun kulakta duruşu bu şekilde. Bu arada gayet sağlam tutunuyor kulağa. Hiçbir şekilde düşmez. Baya böyle kafanızı sallayın. Hiçbir şey olmaz. Ergonomi olarak çok konforlu değil. Bu kulak çeperine çok iyi oturan bir kulaklık değil. Ama o düşme hissi falan asla yok. Şimdi bir de Anker'i takalım. E şunu çok net bir şekilde söyleyebilirim. Ergonomi olarak Anker kopardı gitti. Yani tabii bu özellik kulaktan kulağa göre değişiyor ama şu tombik kısmı kulak çeperine cuk diye oturuyor. Kulak çeperi dediğim şu iç kısmı. Yani benim kulağım çok beğendi bu kulaklığı. Yani çok çok daha rahat. Anker'in de kulakta duruşunu göstereyim. Bence TaoTronics'e göre daha kibar. Hem çubuğunun kısa olması hem de şuranın büyük olup kulağın içinde yok olması falan Çok daha şık gözüküyor. Ortak olan özellikleri çok fazla. İşte ikisinin de Type-C olması, ikisinin de kulak içi kulaklık olması vesaire. Bunun gibi özellikleri saymadım. Bunları ayrıştıran özellikleri saymaya çalıştım. Sadece Bluetooth versiyonları önemli olduğu için söyledim, ikisi de beş sıfır olmasına rağmen. Hadi şimdi yavaştan testlerimize geçelim. Bakalım nasıl bir sonuç alacağız. Kapağını açtığımda direkt gördü Bluetooth'la ve bağlantı kuruldu. Kapağı kapattım ve bağlantı hemen kesildi. Aynısını Anker'de yapalım. Kulaklıkları yuvalarından çıkartınca şuraya SoundCore R yüz geldi. Yani burada da bir farklılıkları var. TaoTronics'te kapağı açtığınız anda Bluetooth devreye giriyor. Anker'de yuvalarından çıkarttığınız zaman.
I wanna feel you tonight. Got me, got me. Fighting fire. Can't help but feel the temperature rise. Fighting fire with fire.
Evet, herkese selamlar. Umarım keyifleriniz yerindedir. Bugün bir misafirim var. Oh benim çocuğuma, oh. Bak nasıl sarılacak şimdi bana. Oh. <laughs> Gel. Her yerim tüy oldu şimdiden. Bilmeyenler için kedimin adı Suki. Bir dört ay önce sokaktan sahiplendim. dört aydır birlikte yaşıyoruz. Videomuzun asıl konusu iPhone on üç incelemesi olacak. Ürün benim değil, arkadaşım aldı. Hatta şu an kameranın arkasında duruyor. Yanında işte birkaç tane de aksesuar satın almış. Şu gördüğünüz telefon iPhone on üçün iki yüz elli altı gigabaytlık versiyonu. Ve arkadaşım satın alalı bir ay bile olmadı neredeyse. Daha yeni elimize ulaştı. on üç bin T L'ye satın aldı. Evet, şimdi de mikrofon testlerine geçelim. Öncelikle direkt sesimi duyacaksınız. Sonradan bir klima gürültüsü açacağım. Bakalım dışarıdan gelen gürültüleri ne kadar engelleyebiliyorlar.
Şu an sesimi TaoTronics SoundLiberty elli üç Pro'dan alıyorsunuz. Yankı yapan bir ortamdayım bu arada. Hala şu işi çözemedik ama çok az kaldı. Sesim bu şekilde geliyor. Şimdi bir de klima gürültüsü açalım.
Evet, şu an böyle bir ses geliyor.
Şimdi de beni kulaklıktan duyuyorsunuz. Ne kadar gürültü engelliyor aşağıda yorumlarda yazabilirsiniz. Şu anda da sesimi Anker R yüzden duyuyorsunuz. Pasif gürültü engelleme anlamında TaoTronics SoundLiberty elli üç Pro'nun bir tık daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Taktığımda kendi sesimi duymakta bile çok zorlanıyordum.
Şimdi de klima gürültüsünü açalım.
Evet, ne kadar kesiyor bilmiyorum ama buradan gördüğüm kadarıyla baya baya kesiyor. Sustuğumda ses dalgaları neredeyse ince çizgi olarak gidiyor. Başarılı.
Şimdi bir de bunu bilerek sona sakladım. Ard arda takıp çıkaracağım kulağıma, hangisinin sesi daha iyi, hangisi daha yüksek ses çıkarıyor onu söyleyeceğim. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Bas moduyla normal modu arasında çok bir fark yok demiştim. Şu an bir tık fark var gibi geldi bana. Yani fark var, bariz var ama ilk incelediğimde bu kadar hissetmemiştim sanki. Hadi bakalım. Şimdi Türkiye tarihinin neredeyse en çok satılan kulaklığını deniyorum. O Xiaomi Dots'ları falan saymıyorum. Onlar ilk çıktığı için çok sattı ve çok ucuz olduğu için sattı. Şimdi tekrar yine Anker'i takacağım. Kararımı verdim aslında ama son bir kez daha test edeceğim. Bu arada ikisi de çok hızlı bağlanıyor. Tık tık kutu değiştirirken bağlanmış oluyorlar kulağıma takana kadar. Şimdi düşüncelerimi söylüyorum. Ses yüksekliğinden başlamak istiyorum. İki ürünün de ses yüksekliği gayet yerinde ama R yüz modeli bir tık daha yüksek ses verebiliyor. Eğer bir de bas modunu açarsanız bir tık daha yükseliyor. Yani yüksek ses sizin için önemliyse R yüz modelini tercih edebilirsiniz. Hangi kulaklıkta sesler daha temiz derseniz TaoTronics'te. Aralarında uçurum yok ama daha rahat duyuyorsunuz tüm sesleri bu kulaklıkta. Hangisinin bası yüksek derseniz yine R yüz modeli geçiyor. Tizleri hangisinin daha iyi derseniz de TaoTronics geçiyor. Böyle bir savaş devam ediyor. Yani karar veremedim. Mikrofonları falan hesaba katmıyorum bu arada. Sadece sesle alakalı bir kıyas yaptığımda sanırım ben R yüz modelini tercih ederim. Yani ben yüksek baslı müzikler dinlemeyi seviyorum. Yani rap, hip hopçılar buna yönelebilirler. Ama metal dinliyorsanız, daha doğrusu enstrümantal bir şeyler dinliyorsanız, klasik müzik de olabilir bu, TaoTronics'i seçmenizde fayda var. Yani doğruya doğru ikisinin de iyi yönlerini öne çıkartmak lazım. İkisinin de daha iyi olduğu yönler var. Ve ikisinin fiyatları da çok yakın. Yani aralarında yirmi lira gibi bir fiyat farkı var. Fiyatlar değişebiliyor. İki ürünün de linki aşağıda açıklama kısmında. Yani mikrofonlarını hesaba katarsanız bir tercih yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Çünkü artık günümüzde Mikrofonu da çok önemli kulaklıkların. Yani çok yorum yapmak istemiyorum. İkisi de gerçekten güzel kulaklık. Ya o kadar kararsız kaldım ki inanamazsınız yani. Bilmiyorum, gerçekten bir yorum yapmayacağım. Kimseyi de böyle yanlış yönlendirmek istemiyorum. İkisi de başarılı kulaklık fiyatlarına göre. Bu önemli bir çizgi. Güzel diyoruz vesaire, ya daha güzel kulaklıklar var diyor. Ama her zaman benim gibi ürün inceleyen herkes fiyatına göre iyi veya kötü der. Yani bunu aklınızdan çıkarmayın. Neyse, çok uzattım. Yanda iki tane videom çıkacak. Aşağıdan da abone olabilirsiniz. Şurada da vlog kanalımın ikonu olacak. O ikona tıklayarak kanalı da ziyaret edebilirsiniz. Kaçıyorum artık ben, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.